Canlı T V yayını yapan pek çok platform bulunmaktadır. Canlı T V İzle bu platformlardan birisidir. Hem kullanımı kolay hem de aklınıza gelebilecek bütün televizyon kanalları bu platform içerisinde vardır. Yüzlerce kanalı H D olarak buradan izleyebilirsiniz. Yayın akışlarını da siz programınızı izlerken yan tarafta görebilir ve beklediğiniz programın saatini buradan öğrenebilirsiniz.
Göz bebeği ayrı ustam.
Kargolar hazır.
Süper.
Heh, tam zamanında.
Ayakkabıların ödemesi nakit miydi, kredi kartı mıydı?
Kredi kartı.
Ben Aras Tahsilatlı. Teslimatı yapar, ödemeyi alır, hesabınıza gönderirim.
Araslar. Aramanızda fayda var.
Ayağın kaç numara? Bir tane de sana yapalım.
kırk ikiye kırk iki abi, kare.
<laughs>
Sevim Hanım bu banyoda hayatını değiştirecek rengi arayıp durdu. Sonunda o rengi yine burada buldu. Çiğdem tatlı denemelerini bu mutfakta yaptı. Tuzlu denemelerini de. Cem hayatının ilk kaybını bu bahçede yaşadı. Kalbini de ilk kez burada kaptırdı. Evinize iyi bakın. Orada dört duvar değil, hayatınızın hikayesini göreceksiniz. Daha güzel evler, daha güzel hayatlar.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Duşta vücut bakımı keyfi şimdi besleyici kakao ve bakım yapan sütle birleşti. Cildinizi şımartın. Yeni Nivea kakaolu duşta vücut kremi.
Adam Naim Süleymanoğlu. Sakla beni, sakla beni.
Hakikaten ya. Sen niye saklanıyorsun oğlum?
E, benim ona biraz borcum var da.
Ne? Ya bir insan Naim Süleymanoğlu'na nasıl borçlanabilir ya?
O uzun bir hikaye. Anam gördü.
Nuri, bittin oğlum sen.
Abi, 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 abi.
Ha? Naim Bey, Naim Bey. E, cepten kredin geldi, paran hazır.
Akbank cepten kredi ha?
Ha evet evet, yani bu da kredilerin cep herkülü.
İyiymiş.
İşte Naim.
Ayda yetmiş beş lira taksitle iki bin lira ihtiyaç kredisi Akbank'ta. Üstelik kredi kullandırım ücreti yok. Kredi boşluk T C kimlik numaranızı yazın, kırk dört yirmi beşe gönderin. İhtiyaç kredinizi hızlı ve kolayca kullanın.
Vur ya abi vur. Eyvallah.
Bir an temiz, bir an kirli, bir anda üstü başı gitti. Bugün oğlum yine çok ama çok hızlı kirlendi. Merak etti, hep denedi, yine hemen kirlendi. İşte böyle her gün hayatı yeniden öğrendi. Bir gün gelir aşk olur, kirlenmenin yolunu bulur. Bazen kirler onu bulur, her şey hızlı bir anda olur.
Çocuklar hızlı kirlenir. Ve şimdi hızlı etkisiyle yeni Omo kısa programda bile zorlu lekeleri çıkarır.
Yeni Omo hızlı etki.
Anne.
Efendim?
Sade diyor ama bunun içinde vanilya var, süt var, bir sürü şey var.
Of kızım, olur mu ya? Espri mi yapıyorsun sen?
Evet, çok safsın.
Asıl saf o değil. Saf vanilyası, saf sütüyle Lera Fresca.
Aslı, o dondurma babanın.
Senin baban benim yavrum.
Biz Ege'yi çok sevdik. Ege bize yakın olsun. Aşık olduk, çok sevdik. Ege bize yakın olsun. Alaçatı, Assos, Foça'da aklımız Ege'de kalmasın. Biz İstanbul'da yaşasak da Ege bize, aşk bize kalsın.
İstanbul'un Ege yakası kuruluyor. üç yüz altmış beş gün Ege'yi yaşamak isteyen herkesi Ege yakasına bekliyoruz. Evia Gayrimenkul Ege yakasını iftiharla sunar.
Ege bize, aşk bize kalsın.
Ne? Saat daha dört mü? Benim prim bitti bile ya. Ne yapacağız?
Yatacağız, kalkacağız, hop, bombayız.
Ha?
Sabahtan akşama enerjisi azalana İstikbal'den Recharge Master yatak. Özel Recharge teknolojili yatakta mışıl mışıl uyuyun, kıpır kıpır uyanın. Akşamdan sabaha enerji depolayın.
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, hop bombayız. Yoğunluk işmiş, yorgunluk neymiş, hepsi hikaye. Recharge'dayız.
İstikbal, Türkiye'nin en iyi uykusu.
Tüpünüz yıllardır tıkır tıkır çalışıyor. Hem nefis yemekler pişiriyor, hem suyunuzu sıcacık ısıtıyor. Güvenle çalışmaya devam etmesi için her on yılda bir dedantörünüzü, her üç yılda bir hortumunuzu mutlaka değiştirin. Üstelik şimdi Aygaz ve Mogaz hortum ve dedantör sadece on iki lira doksan kuruş.
Dünyaca ünlü üstün Alman teknolojisine sahip Wolf kombiler şimdi Türkiye'de. Kombi de Alman, Alman değilse Alman diyenlere.